Herkese merhaba, Storm dört Rehber serimize hoş geldiniz. Bu bölümde size birkaç karşı saldırı taktiği anlatacağım. Şimdi taktiklere geçmeden önce hangi saldırının hangi hareketlerine durduğunu anlatmam lazım. Normal shuriken, chakra shuriken ya da eşyalar chakra dash'e işlemez. Ama normal ninja dash sadece normal shurikenlere karşı bağışıklıdır. Chakra dash'ler normal ninja dash'lerden önceliklidir. Combo esnasında attığınız mavi dash ise chakra dash'ten önceliklidir. Ama mavi dash shuriken'e karşı bağışıklı değildir. Bu yüzden yakın mesafede ise ninja dash atan rakibinize chakra dash atabilirsiniz. Rakip dash'ini jutsu ile iptal etmediği sürece dash'ini sizi shurikenlere karşı da korur. Kunai çantaları yere atıldıktan sabit bir süre sonra patlar. Bunu zamanlayıp chakra dash atarsanız kunailerden etkilenmezsiniz. Havada ya da yerden havaya yapılan chakra dash'lerin takip özelliği yoktur. Bu yüzden böyle durumlarda chakra dash'leri savuşturup saldırmak için savuşturma hareketi sonrası chakra dash atabilirsiniz. Bu oyunda eğer dash'leriniz bloklanırsa saldırma sırası rakibinize geçer. Bu yüzden dash'leriniz bloklandığında, özellikle havada bloklandığında saldırmaya çalışmayın. Şimdi yerde ve havada yaptığınız bloğun özellikleri farklıdır. Aynı şekilde bloğa yerden veya havadan atılan chakra dash'lerin tepkileri de farklıdır. Burada özellik olarak kastettiğim şey bloklayan kişinin blok sonrası yediği kısa sürelik sersemletme ve dash'i atan kişinin geri sekmesindeki mesafe. Yerdeki bloğa yerden dash atarsanız çok geri tepersiniz ve rakip hemen combo başlatamaz. Bloklamak ya da başka şeyler yapmak için yeterince zamanınız olur. Yerdeki bloktan sektikten sonra jutsu ya da chakra shuriken atabilirsiniz. Jutsu'yu switch tech'le atabilirsiniz. Böylece chakra götürmez. Yerdeki bloğa havadan dash atarsanız bloğun hemen önüne sekersiniz ve rakip hemen combo başlatabilir. Bloklamak için bile zamanınız olmayabilir. Böyle combo yiyeceğinize eminseniz bloktan seker sekmez switch atıp saldırabilirsiniz ya da counter atabilirsiniz. Ama bunları refleks yapmak zordur. Çoğunu anca öngörü ve tahminle yaparsınız. Genel olarak yerde bloklayacağını düşündüğünüz düşmanlara fazla havadan dash atmamaya çalışın. Rakibinizi yanlış okursanız switch'iniz veya counter'ınız, daha kötüsü cover'iniz boşa gidebilir. Havadan yere hızlıca inip yerden chakra dash atmak için savuşturma hareketleri iyidir. Havadaki bloğa yerden ya da havadan dash attığınızda yapacağınız fazla bir şey yok. Hava jutsu'nuz varsa jutsu yapabilirsiniz ya da chakra shuriken atabilirsiniz ama bunlar çok pratik değildir. Havada blokladıktan sonra rakibiniz size chakra shuriken ya da chakra dash atabilir. Havada herhangi bir saldırı blokladıktan sonra chakra dash atmak en basit ve en etkili karşı saldırı yöntemidir. Bu chakra dash'e yakalanmamak için dash'iniz bloktan sektikten sonra guard yapmanız yeterli. Yeterince zamanınız olur.
Havadaysanız ama yere çok yakınsanız havadaki çakra dash'i blokladıktan sonra yere değer değmez combo başlatabilirsiniz. Rakip zaten çok ileri sekmez ama kombosunun ilk adımında hızlıca ileri atılan karakterlerle bunu yapmak daha tutarlıdır. Bloğunuza Ninja Dash geliyorsa onu cezalandırması en kolayı. Havada blokladıktan sonra ikiniz de yere indiğinizde combo önceliği bloklayandadır. Yerdeyken bloklarsanız da öncelik yine bloklayandadır. Eğer siz rakibin bloğuna Ninja Dash attıysanız da yapabileceğiniz şey maksimum switch atarak kaçmak. Eğer Ninja Dash'inizin rakibinizin bloğuna çarpacağına eminseniz iptal etmek daha mantıklı olabilir.
のは青い青いあの空。